Ölüm anında beyniniz ne yapıyor? Son saniyelerde neler hissediyorsunuz? Bilim insanları ölümden sonraki son 30 saniyeyi kaydetti. Ve sonuç şok edici. 2022'de yapılan EEG araştırmaları, ölümden sonra beynin birkaç dakika boyunca aktif kaldığını gösterdi. Ve bu süreçte teta dalgaları üretiliyor, rüya görme ve derin meditasyon sırasında ortaya çıkan dalgalar. Bazı hastalar, klinik ölümden döndüklerinde ışığa çekildiklerini veya hayatlarının film şeridi gibi geçtiğini söylüyor. Bilim insanları, ölüm anında beynin daha önce hiç olmadığı kadar fazla bağlantı kurduğunu ve ani bir bilinç patlaması yaşadığını tespit etti. Peki, ya bilinç sadece beynimizin ürettiği bir şey değilse? Ölümden sonra var olmaya devam ediyorsa? Sizce ölümden sonra bilinç kaybolur mu, yoksa başka bir boyuta mı geçeriz? Yorumlara yazın.